Merhaba arkadaşlar. Bugün C Sharp'ta her yazılım dilinin başında olduğu gibi ekrana Hello World yazacağız. İlk önce yeni bir konsol uygulaması açacağız. Açabilirsem. Evet. Adını evet adını sevimli arkadaşlar koyalım. Size öğretiyorum. Burada ben de ilk defa deneyeceğim. O yüzden sorun olmasın. Bu da yorum satırı. Hello World ilk programım diye yazdık. Ve şimdi öncelikle birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Kusura bakmayın, yazarken anlatacağım. El alışkanlığı. Karımla konuşurken bile kod yazıyorum. Öncelikle bu iki parantezin içine yazmamız gerekiyor. Bunun nedenini ben de anlamış değilim. Sonunu da noktalı virgül veya virgüllü nokta ile bitirmemiz gerekiyor. Bitirmezseniz hata verir. Şimdi programımızı çalıştırıyoruz. Açıldı ve kapandı. Nedeni ise ekranda durmasını tetikleyen herhangi bir, bir kodun olmaması. Biz de o kodu şimdi yazacağız. Konsol ediyoruz. Read key diyoruz. Bu read key birçok arkadaş tarafından yanlış yazılır. Yani nasıl desem. Böyle mıncık mıncık. Neyse boşver. Şimdi yazdık. Read key bir şey, herhangi bir, bir şeye tıklayana kadar bizi o ekranda tutar. Tıkladık, gitti, gördünüz. Şimdi tabii ki Hello World yazmak herkesi sevindirir. Şimdi başka yerlere Hello World yazacağız. Benim tercihim Pentagon'un ana sitesi. Öncelikle Pentagon'un ana sitesine girmemiz gerekiyor. Pentagon'un Aha, çıktı zaten. Önceden çok girdim. Evet, burası Pentagon'un ana sitesi. Buradan kaynağı görüntüle diyoruz. Nereye yazdırsak? Şuraya bir yere yazdıralım. Tabi yetmiş üçüncü satır. Biz bunu gördük. Siz anlamazsınız belki. Yeni başlayan arkadaşların birçoğu bunu becermesi lazım. Neyse, girdik ana sitemize. Buradan S Q L'e girdik. New Compressions dedik. Yani search dedik. Select search. Database. Project dedik. Evet. New Connection. Server'ın adını koyalım. Ben arkadaş koyuyorum. Arkadaş. Evet. Oluşturuyor. Yeter oluşturdu. Evet. Kendi server'ını şu an oluşturdu ve benim yazdığım Pentagon'un kaynak sitesine doğru yolculuğa çıktı. Ve bizim buradaki uygulamamız ve buraya herhangi bir, bir şekilde bir şey yazmamız gerekiyor. Birçok arkadaş bunu yanlış anlar ama yazmak zorundayız. Konsol diyoruz. Pardon. S Q L diyoruz. Nokta diyoruz. Byte diyoruz. Bırak. Bırak tabi Türkçe'de ben öyle çeviriyorum. <laughs> Espri yanımda var. Bu Pentagon'un resmi. Bir dakikada bir değişen şifresi. Şimdi önemli olan bir insanın neler başarabileceğidir. Ben de size burada onu kanıtlamaya çalıştım. Şimdi bastık. Evet, Pentagon'un sitesi geldi. Şimdi Hello World'ümüzü yazdırdık ve gördüğünüz üzere Pentagon'un resmi sitesine programcılığın daha ilk dersinde bunu yazmayı size öğrettim. Artık hepiniz Hello World mi yazarsınız? Ne yazarsanız yazın. İkinci derste toplama, çıkarma, NASA hackleme göstereceğim. Üçüncü derste ise nükleer füze koordinatlarını yazıp istediğiniz yere gönderebileceksiniz. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.